Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Ha.
Öyküm ne yapıyoruz şimdi anneciğim?
Ne yapıyoruz Öykü?
Anlat bakalım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Hı, söyle.
Söyle bakalım.
Maalesef anne babam bana bugün patates soyuyordu. Bir anda el kesildi babamın.
Evet, babasının eli kesildi Öyküm'ün ve hala kanıyor arkadaşlar ya.
Evet kesildi. Evet hala kanıyor ya.
Evet.
Neyse ne yapacağız Öyküm?
Ne yapacağımızı anlat şimdi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Hı.
Birisi bir yere saklayacak bu elindeki anne babamın elindeki bunu.
Tamam.
Sonra da soğuk sıcak diye sevmiş yakayacak birisi birisi yakayamayacak.
Ha. Ha.
Sıcak dersek yakın olacak, soğuk dersek uzak olacak.
Evet.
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 Tamam mı?
Yani mesela Öyküm saklayacak arkadaşlar. Babası yaklaşınca sıcak sıcak diyecek. Babası bulmaya çalışacak. Uzaklaşınca soğuk soğuk diyecek. Oradan ipucu olmuş olacak. Böylelikle bulacak.
Birisi burada şöyle oturuyorsa gözün kapatacak.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar biz bu oyunu oynuyoruz. Öyküm bayılıyor. Sürekli oynamak istiyor. Çok eğlenceli. Bence siz de şimdi izleyin nasıl oynandığını öğrenin.
Arkadaşlar bakın ben kediyim.
Siz de oynayın.
Bakın arkadaşlar şimdi.
Öyküm kedinin göbeği gibi mi oynuyorsun? Evet arkadaşlar Öyküm böyle bir video izledi.
Hadi. Sıra sende hadi.
Kedi böyle oynuyor göbeğini sallayarak. Öyküm de onu yaptı size. Çok komik.
Kapatıyorum gözümü.
Hayır dışarıya çıkar mısın babası ya?
Hayır kapatıyorum.
Tamam. Baban gözünü kapattı Öyküm. Hadi saklayalım. Ne, nereye saklayacaksın?
Açıyorum.
Çok zor olsun.
Bir.
Hadi.
Açma açma.
Hadi Öyküm.
iki,
Açma.
Üç.
Düşün Öyküm düşün. Hadi iyi bir yer bul.
Dört.
Hadi hadi nereye saklayacaksın?
Ben açıyorum ya artık.
Öyküm Öyküm. Hayır açma canım daha saklamadık.
Açıyorum.
Hayır.
Hadi.
At içine at. At at. İçine at.
Açabilirsin.
Oldu.
Tamam mı?
Hadi bakalım bul.
Şimdi bu odanın içinde değil mi?
Evet.
Tamam. Sıcak soğuk diyeceksiniz ama.
Evet hadi bakalım. Bulamaz ki, bulamaz ki, bulamaz ki.
Soğuk sıcak deyin ya.
Öyküm söyle.
Soğuk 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 sıcak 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 soğuk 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 sıcak sıcak soğuk soğuk sıcak sıcak.
Cookie'nin altına mı sakladınız?
Bulacak ya. Bulacak, bulacak, bulacak.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Çok korkuyorum. Ya of.
Buldum.
Ya buldun ya.
Yaşasın.
İnanmıyorum.
Yaşasın. Sıra bende.
Çok çabuk buldun.
Hadi bakalım.
Tamam.
Sıra bende. Kapat gözünü.
Hadi gözlerini kapat Öykümcüğüm.
Hayır elleriyle kapat. Elleriyle kapat.
Öyküm ellerine kapat.
Görmüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Öyküm otur.
Oturdum. Yes. Ya hile saklamadım.
Ya bekleyeceksin ama ya. Hayır ya.
Ama Öyküm daha aç demedik ki gözünü.
Aç demedik ki sana.
Hadi kapat gözünü.
Kapat.
Kapat sakın bakma. Hadi bakalım. Öyküm kolay bulabilecek mi? Çok heyecanlı. Öyküm açma, Öyküm açma.
Hayır açma.
Ben aç diyene kadar açma tamam mı Öyküm? Hadi bakalım kapat, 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 kapat. Ya bu baban da çok uyanık bir şey ya.
Tamam. Açabilirsin. Evet.
Öyküm hadi bakalım anneciğim sana güveniyorum.
Soğuk, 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 soğuk öyküm. Soğuk, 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 soğuk.
Sıcak Öyküm ılık sıcak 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 ılık.
Sıcak, sıcak, ılık. ılık, ılık. Soğukla sıcak arası öyküm. Soğuk orası. Soğuk, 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 soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk.
Öyküm de cookie mi seviyorsun?
Öyküm ko- soğuk.
Öyküm cookie'yi sonra sev anneciğim oyun oynuyoruz şimdi.
Öyküm soğuk, sıcak, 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 sıcak.
Sıcak. Sıcak.
Buldu.
Öyküm çok zekisin. Ben bulamayacağını sanmıştım.
Of ya.
Harikasın. Evet.
Şimdi baba.
Tamam, oynuyor muyuz?
Evet. Kapat gözlerini babası. Hadi Öykümcüğüm.
Bak olmuş bu
Evet ya tebeşir olmuş. Tebeşir tahtandan. Hadi Öyküm.
Açıyorum.
Açma.
Nereye mi? Ee, Öyküm. Yok yok yine aynı yine aynı yer
Açıyorum.
Açma.
olmaz. Hayır dur ya bulamadık. Allah Allah.
Açıyorum. Hadi.
Bilmiyorum ki.
Üçe kadar sayıyorum. Bir.
Hayır.
Aç.
Açtım. Tamam mı?
Evet. Hadi bakalım. Bul bakalım babası.
Hmm. Soğuk sıcak söyleyin.
Sıcak. Sok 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 sok. Sok.
Yine aynı yere mi sakladınız?
Sok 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 sok.
He? Soğuk mu? Cookie'nin altına mı yoksa? Cookie orada mı oğlum?
Sok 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 sok.
Hayır Cookie rahatsız etme.
Sok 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 sok.
Orada değil.
Sıcak sıcak sıcak.
Annen oraya mı? Burası sıcak mı?
Sok.
Beni de rahatsız etme. Benim de etrafımda değil.
Sıcak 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 sıcak.
Orada mı?
Öyküm gitme oraya. Öyküm ya.
Buldum.
Kopya verdin anneciğim.
Buldum buldum.
Kopya vermesene ya.
Anne ben bulurum, ben bulurum, ben buldum, ben buldum. Hadi Öyküm kapat gözlerini.
Öyküm kopya verdi ama değil mi anneciğim?
Evet. Dur çıkayım önce düşeyim.
Hadi kapat gözlerini.
Orada evet düşersin.
Elimi buraya koyalım.
Tamam. Heh. İyice gözlerini kapat annem. Otur.
Ellerini kapat, ellerini.
Başın döner Öyküm.
Tamam.
Bak şimdi Öyküm başı dönmeden hemencik sakla tamam mı? Öykümün ulaşamayacağı yerler olamaz.
Olur olur.
Olamaz.
Olur olur.
Ya of çok fenasın ya.
Ya!
Benim çocuğum nasıl bulacak onu?
Tamam. Tamam. Hadi başlayalım.
Boyu, boyu yetişmez ki oraya.
Bu ne, bu ne, bu ne?
Öyküm sana kopya vereceğim anneciğim.
Bali.
Aç gözünü aç Öyküm.
Tamam.
Sana kopya vereceğim.
Ay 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 kopya ver baksın biraz bana ne?
Hayır vereceğim vereceğim.
Soğuk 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 soğuk.
Nasıl sıcak olacak?
He?
Nasıl sıcak olacak?
Tamam burası sıcak. Orası sıcak.
Sıcak. Öyküm orası sıcak.
Sıcak. Soğuk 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 soğuk.
Öyküm sana bir şey söyleyeceğim.
Soğuk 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 soğuk.
Baban senin boyunun yetmeyeceği bir yere koydu.
Sıcak. Sıcak.
Çok sinirlendim şu an.
Sıcak. Sıcak.
Şuna bak ya.
Sıcak. Sıcak. Bulabilecek bana ne?
Nasıl bulsun? Yukarılara koydun.
Oralar soğuk, oralar soğuk, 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 soğuk.
Boyu uza- uzanmıyor oraya. Yetişmiyor.
Oralar değil diyor. Oralar çıkmana gerek yok.
Anneciğim orası soğuk. Oraya boş yere çıkma.
Orası soğuk.
Neyi?
Bilmiyorum ya bu- görmesi yeterli bence. Tamam görürse yeter.
Öyküm. Aynen görürse.
Tamam.
Sıcak orası Öyküm.
Sıcak, soğuk.
Hayır. Burası soğuk.
Soğuk.
Hadi bakalım.
Soğuk. Soğuk, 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 soğuk.
Orası soğuk. Biraz önce sıcak demiştik ya oraya gel.
Soğuk, sıcak.
Biraz daha gel.
Soğuk, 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 soğuk.
Orası soğuk. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Ben sana güveniyorum bulacaksın. Bana doğru gel Öyküm. Bana doğru bana doğru.
Sıcak.
Dur.
Soğuk.
Biraz daha geriye git. Biraz daha.
Sıcak.
Biraz daha. Evet orası sıcak. Evet evet evet. Bulacaksın bulacaksın. Daha yeni görüyordun Öyküm hadi. Hadi evet evet. Hadi hadi Öyküm bulacaksın.
Öyküm göremedi ki onu.
İnanıyorum. Nasıl görsün ya ta en yukarıda ya. Öyküm başını kaldır Öyküm başını kaldır başını kaldır. Evet hadi buluyorsun.
Yok.
Buluyorsun buluyorsun.
Yok.
Avizeye bak avizeye. Avizeye baksana yukarıya bak.
Aa.
Hayır hayır orada değil.
Hayır. Avize ne demek Öyküm? Avizeye bak, lambaya bak, lambaya.
Avize ne demek Öykü? Lamba demek.
Evet. Gördün mü?
Anladın mı?
Göremedin mi?
Avize demek lamba demek.
Parlıyor çünkü görememesi normal. O da siyah. Tamam mı? Yani kulaklığın kabı da siyah. Nasıl bulsun?
Kazanan benim.
Nasıl bulsun çocuğum?
Hayır.
Sen hile yaptın ya.
Kazanan benim. Hayır efendim kazanan benim.
<laughs>
Tüh.
Heh, kapat gözlerini.
İç boyamasını bir yere saklayacağım.
Ee, hadi bakalım.
Evet, hiç bulamayacaksın. Hı.
<laughs> Evet o büyük. O olabilir.
Hadi açıyorum.
Hayır açma gözünü.
Üç.
Açma açma açma.
İki. Ya sen yardımcı olma. Üç. İki.
Açma sakın. Hayır 2 1 falan yok. Açmayacaksın.
Üf. Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç. Aç. Açsana.
Evet sakladık.
Tövbe estağfurullah.
Hı.
Hadi bakalım.
Sıcak soğuk değil.
Annem sakladı.
Soğuk. Soğuk, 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 soğuk.
Sok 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 sok. Sıcak sıcak sıcak.
Sıcak mı?
Sok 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 sok.
Evet sıcak.
Sıcak.
Sıcaksın. Hadi bakalım bul.
Sıcaksın. Sıcaksın. Sıcak.
Tüyo verin ya.
Yok ya.
Biraz konuşsana sen de.
Sen öyküme, sen öyküme öyle zor şeyler yapıyordun.
Sok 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 sok.
Hadi bul bakalım.
Sok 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 sok
Soğuk mu buralar?
Burası soğuk.
sok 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 sok.
Sıcak dedik biraz önce. Niye geliyorsun ki? Bak ya bak yukarılara çıkıyor kendisi. Aynı şey yapmıştı tabii.
Ben de yukarıya
Ya göremiyorum ama ben.
Bulamayacaksın. Öyle öykümü öyle öyküme zor hazırladın. Biz de sana zor hazırladık. Oh olsun sana.
Of.
Aha, bulamıyor ki, bulamıyor ki, bulamıyor ki.
Soğuk mu sıcak mı?
Oh oh. Oralar sıcak arkadaşım.
Soğuk mu sıcak mı?
Hadi bul bakalım. Oh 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 oh.
Buraya sıcak arkadaşım ya.
Oh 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 oh.
Sıcak.
Oh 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 oh.
Sıcak sıcak.
Bulamıyor, bulamıyor. Ya Öyküm ya buldu. Öyküm Cookie'nin tüy tarama eldivenin içine koymuştum arkadaşlar.
Of.
Size de göstermemiştim sürpriz olsun diye.
Kazanan benim. Kazanan benim değil mi?
Buldu ya yine. Of ya Öyküm. Anneciğim. Ne yapacağız?
Kazanan beraber olalım.
Öykümün morali bozuldu arkadaşlar.
Kazanan beraber olalım.
Neyse Öyküm. Biz de ne yaparız babaya? Hmm, kahve yapmayız. Değil mi? Oh olsun yapmayacağız sana kahve.
Nasıl ya?
Oh.
Kazanmasaydın sen de.
Öyküm hadi kahve yapalım mı?
Hayır. Kaz- kazanmasaydın sen de.
Sen yap.
Öyküm, Öyküm
Tamam sen kazan.
Gözünü kapat.
Tamam sen kazan yap.
arkadaşlar bir şey anlatacağım. Öyküm, Öyküm, Öyküm çok güzel kahve yapar ama ama yapmayacağız.
Yine gözünü kapat. Gözünü kapat. Yine sak.
Hı. Neyse Öyküm başka oyun oynayalım hadi. O zaman arkadaşlar bu oyunumuzu bence kesinlikle siz de oynayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenin, bize yorumlar atın.
Olmayayım.
Beğendiniz mi videomuzu, oyunumuzu beğenmediniz mi? Siz kimin kazanmasını isterdiniz? Öykümün mü, babasının mı? Bize yazın lütfen.
Ya?
Ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.